Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kimyasal yöntemle koloidal altın yapacağız. Koloidal altınımızı yapmak için ihtiyacımız olan öncelikle altın klorür. Altın klorür nasıl yapılır? 3'e 1 oranda hidroklorik asit ve nitrik asit birleştirilerek kral suyu elde edilir. İnşallah bunun videosunu da yaparız. Ya da araştırmak isterseniz internette de yeter kadar videosu var. Kral suyu yapımı videoları. Kral suyunu elde ettikten sonra iki asit karışımıyla, hidroklorik ve nitrik asit karışımlarıyla kral suyunu elde ettikten sonra içerisine altını atıyoruz. Altını eritip altın klorür, yani aslında altın suyu elde etmiş oluyoruz. Tabii ki bu nitrik asit ve hidroklorik asit karışımı şu anda içinde altın da var. Altın başka türlü erimiyor. Bir asitin içerisinde eritmeniz mümkün değil. Sadece bu iki asiti birleştirip kral suyu elde ettikten sonra bu iki asitin içerisinde eritiyorsunuz. Bunu kullanacağız. Bu bu şekilde kullanılmıyor. Bu işlemden geçirdikten sonra koloidal hale geliyor. Ondan sonra tüketebiliriz. İkinci kullanacağımız olan ürün sodyum sitrat. Bu sodyum sitratın görevi yapacağımız koloidal altının ölçülerini nanometre 10, 15, 20 nanometre ölçülerde tutmayı ve bu ölçülere küçültmeyi sağlayacak. Çok az miktarlarda kullanmamız gerekiyor. Bizim yaptığımız deneylerde ve denemelerde 400 miligram, 500 miligram gibi çok hassas ölçüler gerekiyor. O yüzden böyle hassas bir terazi kullanıyoruz. Bu hassas terazimiz yardımıyla 400 miligram sitratımızı ayarlıyoruz. Bundan sonra bir ısı ölçere ihtiyacımız var. Yapacağımız bu işlemde belli ısılarda sürekli tutmamız, bir süre tutmamız gerekiyor. Ondan sebep ısı ölçer ihtiyacımız var. Pipet kullanıyoruz bunu damlalara ayarlamak için. 500 miligram mililitre su kullanacağız. Destile su. Yine destile suyumuz burada. Yapımına başlayalım inşallah. 500 mililitre suyumuzu alıyoruz.
500 mililitre saf destile su. Bu arada bunu göstermedim. Malumunuz sıcağa, ısıya dayanıklı cam ürün çay demlemek için kullanılıyor. Biz altın yapmak için kullanıyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Altın klorürü 4 damla kullanıyoruz. 5 damla da kullanabilirsiniz. Bizim yaptığımız tarifte en güzel 4 damla tuttu. Bu yüzden 4 damla kullanıyoruz. Altınımızı da koyduktan sonra ocağımızın üzerine koyup ısıtmaya başlıyoruz. Bu arada sitratımızı ayarlamak istiyorum ben. Böyle bir kağıt kullanıyorum. Üzerine sitrat koymak için darasını alıyorum. Kağıtın dahi darasını almak gerekiyor. Çünkü kağıt bile bir ağırlık yapıyor. Hassas bir ölçüde yapmamız gerektiği için kağıdın da darasını alıyoruz. Şu anda 550 miligram geldi. Üzerinden biraz aldım. 410. Evet, 400 miligram ayarladık. Ben bunu şöyle bir bardağın içerisinde tutuyorum. Sitratla işimiz bitti. Bunu da kaldırıyorum.
Teraziyle de işimiz bitti. Kamerayı biraz daha yaklaştıracağım. Daha net bir görüntü alabilmek için. Kamerayı biraz daha yaklaştırdım. Umarım daha net görünüyordur. Derecesine bakıyorum. Yükseliyor derecesi. Nitrik asit 83 derecede buharlaşıyor. Hidroklorik asit 110 derecede buharlaşıyor. 83 dereceye geldiğimiz zaman 83 ile 93 derece arasında bir 10 dakika bekleteceğiz. Yani içinde bulunan nitrik asitin tamamen buharlaşmasını istiyoruz. Bu yüzden bekletiyoruz. Evet, derecemiz yükselmeye devam ediyor. Dediğim gibi 83 dereceye geldiğimiz zaman ocağın altını biraz kısacağım. Hemen kaynamasını istemiyorum. 83 ile 93 derece arasında bir müddet 10 dakika kadar beklemesini istiyorum. Dediğimiz gibi nitrik asit 83 derecede buharlaşıyor. Hidroklorik asit 110 derecede buharlaşıyor. Bunu tekrar tekrar dile getiriyorum. Ne kadar çok tekrar edilirse akılda kalıcılığı da o kadar çok olacaktır. Mevlana Hazretleri demiş, bir çiviyi tahtaya çakmak için defalarca keser darbesine ihtiyaç vardır. Evet, yavaş yavaş ben ısıyı kesmek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyebilir, çok detay veriyorsun, çok ince ayrıntılara giriyorsun, gerek yok bu kadar ince ayrıntıya, videoyu uzatıyorsun, boş konuşuyorsun diyenler olabilir ama arkadaşlar gerçekten çok soru soranlar oluyor. Bunların anlaşılması için yapıyoruz.
Çok konuşmamızın bir zararı yok. Çok detay vermemizin bir zararı yok diye düşünüyorum. Şu anda 85 derecede artması yavaşladı derecenin. Evet. 85-86 derecelerde. Bu şekilde 10 dakika bekleyeceğiz. Ben videoyu 10 dakika durduruyorum. Videonun da aynı zamanda çok da uzun olmasını istemiyorum. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 10 dakika bir şey yapmadan bekledim. 92-93 derecelerde şu anda, derecenin üzerinden de gördüğünüz üzere. Bu derecelerde şimdi sitratımızı ekleyip ısıyı arttırıp karıştırmaya başlayacağız. Renk değişimini de birlikte göreceğiz inşallah. Derecemi artık alıyorum. Videonun başında hazırlamış olduğum sitrata biraz su alıyorum. Isıyı arttırıyorum. Yine Ormus'ta kullandığımız gibi tahta kaşık kullanacağız. Metal sokmamaya gayret ediyoruz. Derecemizin ucu metal. Ama eğer sizin elinizde metal olmayan bir derece varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Sitratımızı ekliyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Ben sürekli aynı tahtadan karıştırdığım için ucu da artık altın suyu rengini aldı. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Bir süre sonra rengin değiştiğini göreceksiniz. Renk değişimi bittikten sonra karıştırma işlemini de bırakırsınız. Gördüğünüz gibi renk yavaş yavaş değişmeye başladı. Umarım kamerada da net görünüyordur.
Tabii kesinlikle bu işlemi yaparken ısıya dayanıklı bir cam kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde patlıyor. Renk değişimi kullandığınız altın klorürün azlığına, fazlalığına, oranına göre, kullanmış olduğunuz sitratın oranına göre, sodyum sitratın oranına göre değişecektir. Daha açık bir renk görebilirsiniz, daha koyu bir renk görebilirsiniz. Renkler değişebilir. Bu kaynama işlemini de bir süre uzatıyoruz. 5 dakika kadar. Burada da hidroklorik asitin tamamen suyumuzun içerisini terk etmesini bekliyoruz. Bu kadar karıştırma yeter. Biraz da kaynamasını bekleyeceğiz. 5 dakika kadar kaynaması da yeterlidir. Evet arkadaşlar, koloidal kimyasal yöntemle koloidal altın yapımı bu şekilde. Bunu 2 gün karanlık bir ortamda bekletiyorsunuz. 2 gün bekledikten sonra süzdürerek içebilirsiniz. Yalnız şu tavsiyem var size. Beklemeden önce süzdürürseniz kaliteli olmuyor. Bekledikten sonra süzdürürseniz o zaman daha kaliteli oluyor. Bekledikten sonra, 2 gün bekledikten sonra süzdürmenizi tavsiye ederim. İkinci bir husus, Kimyasal yöntemle altın suyu yapan, elektroliz yöntemle altın suyu yapanları <laughs> beğenmiyor ve elektroliz yöntemle altın suyu yapan kimyasal yöntemle yapanı beğenmiyor. Angstrom patlatma yöntemiyle yapanı beğenmiyor. Patlatma yöntemiyle yapan da diğer ikisini beğenmiyor. Demem o ki kimse diğer bir tarifi onaylamıyor. Biz burada inşallah kimyasal yöntemi şu anda gösterdik. Elektroliz yöntemini de göstereceğiz. Patlatma yöntemini de inşallah göstereceğiz. İsteyen istediği yöntemle yapabilir. Hiç kimsenin elinde bir laboratuvar analizi yok. Seçim size kalmış. İsterseniz kimyasal yöntemle yaparsınız. Daha kolay, daha hızlı olur. İsterseniz elektroliz yöntemiyle yaparsınız. İmkanınız varsa, patlatma makineniz varsa, yüksek voltaj gerekiyor çünkü patlatmak için. İmkanınız varsa patlatma yöntemiyle de yapıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Biz kararı size bırakıyoruz. 5 dakika boyunca kaynamasını bekleyeceğim. 5 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3-5 dakika kadar geçti. Daha fazla kaynatmanızı önermiyoruz. Biz çok fazla deney yaptık bu konuda. En ideal 3-5 dakika kaynaması. Daha fazla kaynamasının da bazı zararları olabiliyor. Biz içindeki altının yandığını düşünüyoruz. Yakmamak için kalın eldivenimizi de giydik. Bu şekilde rengi görünüyordur umarım. Bu şekilde rengi oldu. Biz bunu şimdi 2 gün karanlık bir ortamda bekleteceğiz. Daha sonra süzme işlemi yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişizdir. Arkadaşlar son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu işler deneme yanılma yöntemleriyle çok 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 sık şekilde çok fazla deneyler, denemeler yaparak geliştiriliyor. Bunu herkes bu şekilde yapıyor. Biz denemeler sonucunda en iyi ölçüleri bu şekilde bulduk. 400 mg sodyum sitrat, 4 damla altın klorür, 5 damla da olabilir. Siz de denemeleri yapın. Daha iyi sonuçlar alacağınızdan şüphem yok. Dil sürçmelerimden dolayı ayrıca özür diliyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Evet arkadaşlar, altın suyumuz 2 gün bekledikten sonra süzme işlemine başlıyoruz. Makyaj pamuğumuz, 2 kat makyaj pamuğu aldım. Bu şekilde küçük bir huninin içerisine koyuyorum ben. Mümkün olduğunca sıkıştırıyorum. Altınımızı boşaltıyoruz. Çok yavaş süzülecektir. Yani belki 3 saatinizi alacak, 2 saatinizi alacak, bilmiyorum. Pamuğu sıkıştırmanıza göre değişir bu. Ama güzel süzülecektir. Böyle süzmenizi de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süzülme işlemi bitti. Artık güvenle tüketebilirsiniz. Afiyet şifa olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Selametle kalın.